Elif ön yüzü mavi, arka yüzü gri renkli olan bir kartondan ölçüleri aşağıdaki gibi olan dikdörtgen şeklindeki bir parçayı kesmiş ve köşelerini A B C D olarak isimlendirmiştir. Elif bu dikdörtgen şeklindeki parçanın A köşesini C D kenarı üzerine olacak biçimde katladığında mavi renkli bölgenin şekil ikideki gibi olduğunu, bakın şöyle bir katlama yapmış, şu şekilde olmuş. B köşesinin gri renkli dik üçgenlerin kenarları çakışacak biçimde katlandığında ise mavi renkli bölgenin şekil üçteki gibi olduğunu görmüştür. Bakın şöyle bir alan kalmış bize, şöyle. Buna göre şekil üçteki mavi renkli yüzeyin alanı, buranın alanı şekil birdeki mavi yüzeyin alanından kaçta kaçıdır demiş. Burası bölü burasını istemiş arkadaşlar. Şimdi burasını önce bulalım. üç kere iki altı. iki sıfır ekle altı yüz burası. Şimdi bakın dikkat edin. Burası yirmi idi. Şurası yirmi. Bu yirmiyi getirmiş bakın şuraya yapıştırmış. Burası yirmi. E tamamı otuzdu. Dolayısıyla buraya ne kalacaktır? on kalacaktır. Şimdi aynı şekilde bakın burası da hani normalde bu katlanmadan önce şu kenar buradaydı. E burası neydi arkadaşlar? ondu. E onu getirdin sen buraya koydun. Dolayısıyla burası on oldu. E tamamı yirmi idi. Dolayısıyla buraya da on kaldı. O zaman bunun alanı nedir? on kere on yüzdür. E bu da altı yüzdü. Bizden zaten oranlarını istemiş. yüz bölü altı yüz. Sıfırlar gider bir bölü altı. Cevabım nedir ne? Anlamadığınız şeyleri lütfen yorumlara yazın. Ayrıntılı bir şekilde tekrardan anlatırım arkadaşlar.